Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben çavushow, yine farklı bir video ile de karşınızdayım. Ee, bugün e, yine başlıktan da göreceğiniz üzere yine bir konuğumuz olacak arkadaşlar. Şimdi sözü uzatmadan hemen konumuza geçelim. Ee, tabii şimdi konumuza geçeceğiz de ilk önce bir krallık falan e, seçmemiz lazım. Konuğumuz kim olacak? Bunları da e, bir önceden belirlememiz lazım. Şimdi nereye gidelim? Şöyle bir göz gezdirelim arkadaşlar. Kimler var, neler var? Ee, Atlantis'ten mi seçtik acaba? Ee, bu sefer bir e, iki yüz doksan dokuza gidelim arkadaşlar ya. Bu sefer iki yüz doksan dokuza gidelim. Ee, e, R V G'nin lideri ayrıyeten de benim liderim olan e, Vor'la bir tanışalım. Ee, bakalım bizlere neler söyleyecek. İşte başından gelen olayları falan bizlere bir anlatsın. Nasihati falan varsa bizlere bir söylesin arkadaşlar. Hep beraber şimdi geçelim. Selamünaleyküm abi, hoş geldin.
Aleykümselam, hoş bulduk.
Nasılsın abi?
İyi, sağ ol, sen nasılsın?
Ben de ne yapsın. Abi şimdi bak bir sürü kişilerle tamam mı? Ee, yaptım bu şeyi. Ama şimdi senin yerin bende bir ayrı, tamam mı? Gerek online olsun, liderlik olsun, herkesle e, uğraşma falan durumun olsun. E, bu yüzden de bugün seni konuk etmek istedim. E, ve davetimi kabul ettiğin için de gerçekten teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ ol. Bir şey değil. <clears throat> Sen sağ ol.
Şimdi abi şeye <laughs> bak öyle bir alttan alttan laf sokmalar görüyorum ama.
Hatırladığınız için.
<laughs> Şey var abi şimdi e, öncelikle sen kendini tanıtır mısın işte krallığını, yaşını, oyundaki adını falan.
Ya ben Vor, e, ismim Gece. İşte iki yüz doksan dokuzda oynuyorum. İlk defa yirmi birinci Krallık'ta başladım. Bu da nasıl baş?
yirmi,
yirmi birde.
yirmi birde. Peki o evet.
E, o da nasıl başladım? İşte ha, söyle.
Yani şey mi hani bu yirmi birde başlama şeyinden soracaktım aslında hani ilk oyuna orada başladın ya arkadaşın mı önerdi sen mi gördün nasıl oldu bu iş?
Ya yok, kimse önermedi ya yirmi birinci Krallık'ta. İşte ben haberim yok yani böyle bir oyundan. Ben strateji oyunları falan da hiç oynamadım bu zamana kadar. Yani sevmiyordum öyle online strateji oyunu falan. Ee, şey bir sorunum vardı biraz ilk başta Ukrayna'da ee, pek dışarı falan çıkamıyordum. Canım sıkılıyordu, öyle arıyordum oyun falan arıyordum falan. Bayağı bir dargınlık gelmişti, artık duramıyordum.
Anladım.
Baktım öylesine indirdim. İndirdim girdim işte Global'de Türkler falan konuşuyordular. İşte o zaman da şey bir tane ittifak vardı. Selçuklular mıydı neydi? Türklerin bir tane küçük ittifakı vardı bir seviyelerde.
He.
İşte Global'den falan yazıyordular. Davet ediyoruz Türkleri falan filan. Girdim öyle chatte muhabbet falan filan. Daldım işte öyle muhabbete. Sonra ne bileyim Line'da falan grup açtılar.
Öyle patladı gitti yani ha.
Aynen işte orada muhabbet falan ettik. İnsan biraz heveslendi falan filan öyle.
Peki gü- oyuna abi günde kaç saat vakit ayırıyorsun?
O zaman, ya şimdi öyle pek almıyorum. Yani öyle giriyorum öylesine bakıp çıkıyorum. Ne bileyim etkinlik falan oldukta öyle giriyorum. Pek öyle eski gibi değil. Eskiden manyak gibi yirmi dört saat oturuyordum oyunda.
De. Ha, şu an zaten hani savaş falan olmadığı için de öyle oluyordur da.
E, tabii zevki yok yani ne yapacaksın ki oyunda başka.
Mesela bak ben eskiden oyuna ilk başladığım zaman tamam mı günde rahat on iki saatimi oyuna ayırıyordum.
Ya ben yirminci Krallık'ta şey vardı. O zamanlar işte gaza getiriyordular işte ticaret etkinliği falan vardı. yirmi dört saatti işte o zaman etkinlikler. Yani şimdi on iki saatlik ama o zamanlar sekiz saatlik, on iki saatlik ama o zamanlar yirmi dört saatlikti işte.
Doğrudur.
Ee, bir de bu şey yoktu. Ee, altın maltın direniş falan olayı yoktu yani öyle tahttan falan item de gelmiyordu. Öyle şeyler yoktu. Manyak gibi etkinlik kasıyorduk. Bir de görünüyordu puanları.
Aynen.
Yani şimdi etkinlik bittikte görünüyor puanlar ama o zamanlar e, etkinlik aktif oldukları sürece de görünüyordu yani ittifakların puanları.
Aynen. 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 O güncellemelerden sonra değişti o.
E, aynen on beş seviye kaleyle ben yirmi dört saat yağma yapıyorum. Şey ticaret yapıyorum durmadan. O zaman limit de yoktu. yirmi dört saat ticaret yapıyorum durmadan. on beş seviye on altı seviyede o zaman.
Peki,
Sonra işte girdik başka bir ittifaka. Türk gücüydü. sekiz yüz kırk aynen Türk gücü. Ee, girdik oraya. Orada artık e, oyunu anlamaya başladık. Biraz gelişmeye başladık.
peki abi oyun senin e, real hayatta nasıl etkiledi? Olumlu veya olumsuz yönleri hani.
<clears throat> Ya real hayatta çok etkiledi. Sinir bakımından, şey bak, gerilme bakımından. Çünkü e, yani inatçı biri oldukta yani şey kaybetmeye kabullenmiyorsun. O zaman da gerçek hayattaki şeyleri bir kenara bırakıyorsun. Oyunda daha fazla zaman geçiriyorsun. Taht savaşı olsun, başka şeyler olsun.
Aynen.
O ittifakla konuş, bu ittifakla konuş, bu oyuncular organize et, bunu organize et. Onun için çok zaman alıyor.
İster istemez diğer gerçek hayatına da daha az vakit ayırma gerekiyor değil mi?
Mecbur. Aynen. Bir de yani o zamanlar sorunlarım çoktu. Pek fazla dışarı falan çıkamıyordum. Onun için bağlandım oyuna.
Aynen.
Ama şimdi öyle değil yani. Öyle bir şey yok artık.
Peki şey mi abi bu oyunda gerçekleştirmek istediğin veya gerçekleştirdiğin herhangi bir şey var mı böyle hani?
Mesela
Gerçek, gerçekleşmiş dediğim bir şey yok ya. Ben artık eskiden heves vardı da yani böyle taht maht yani.
artık hepsini gerçekleştirdim he diyorsun.
Artık öyle bir şey yok. Yani aynen yani ne, bu oyunda ne alabilirsen hepsini aldık yani.
<laughs>
Şu arkadaşlarla birlikte takım olarak birbirimizi yani yani misal ben kendim taht alsam kendim için olsa oturmam orada misal yirmi dört saat ama bir arkadaşın olunca mecbur kalıyorsun. Yardım destek için oturuyorsun yani bu fedakarlığı yapıyorsun.
Aynen. Peki abi bu oyunda bir şeyi iyi yaparım dediğin biri yani yaparım. Senin yönünden bahsediyorum. Mesela hangi yönünü bu oyunda öne çıkarmayı seviyorsun? Hangi yönün iyi?
Hmm, inatçıyımdır. Ne mi başka onu, onu başkaları diyebilir yani.
İnatçılık.
Ben kendi hakkımda kendimi e, ya insan herkes herkes
Yok kendinin mesela ben sana şöyle diyeyim. Senin tamam mı? Online olma bakımın ve herkesle e, bir uğraşma çaban beni bitiriyor. Ben hayatta o kadar uğraşamam ya. Bak bizim krallıkta yüz tane ittifak var. Sen yüzüyle de haşır neşirsin yani. Peki bunun formülü ne yani? Hevesle mi yapıyorsun? Mecbur olduğun için mi yapıyorsun?
ya formülü aslında sadece ben değilim. Yani hem takımımız iyi. Yani her zaman savaşıyoruz. E, Burada da lider benim. Mecbur benimle şey oluyorlar. Yani m, ilişkide kalıyorlar. Yani bana müracaat ediyorlar. Yani aradaki şey benim yani. Nasıl diyeyim sana?
Ama başarıyorsun da yani hani e, sadece lidersin diye lider değilsin yani. Başarıyorsun da bunu, anladın mı?
Ya aslında o nasıl oluyor? Ee, bu oyunda düşmanlık yani düşman olduğunda artık insan oyun olarak bakmıyor. İnada giriyorsun. Misal karşı taraftan küfür ediyorlar, sinirlendiriyorlar, dalga geçiyorlar. Sen de artık bir inada giriyorsun ve inatla da en iyi şeyleri yapıyorsun yani.
Aynen.
Karşında ne varsa ona ulaşıyorsun yani.
Sanki oyun senin gerçek hayatınmış gibi davranıyorsun yani. Değil mi? Öyle oluyor.
Ya eskiden öyleydi işte düşmanlarımız sağ olsun yani.
<laughs> Aynen. Peki.
İnada soktular insanı. Biz de her zaman takım olarak her zaman savaştık ve vazgeçmedik hiçbir zaman.
Aynen.
Eskiden <clears throat> eee, doksan altı zamanları ya biz P S ittifak. Aslında ben P S ittifak. Hmm, Ben yirmi birinci Krallık'ta oynadım. Orada birleşme oldu. Orada da birleşme oldu. Güç, çok güçlü oyuncular geldi. Ben de pek fazla oyun bilmiyordum. Çoğu kişi bıraktı orada. Çünkü biz <coughs> biz o, elli altmış milyon kudretimiz vardı. Karşıdaki adamlar geldiler B C.
Aynen.
Yani herkes e, globalde koordinatını yazıp millet deliriyordu. B C kudret nasıl oluyor? Nedir bu yani?
Aa, bu yirmi birde başladın.
Yani öyle kudretler geldi. Biz de bıraktık.
yirmi birden sonra nereye birleştiniz? Hangi krallık oldunuz?
yirmi birden sonra otuz üçe geldim. Ee, otuz üçte de bir tane Rus Rus ittifak vardı P S.
Yani otuz üçe geldin derken birleşme mi oldu otuz üçe geldin yoksa yirmi biri bırakıp oyna- Ha.
Bir tane. Yok yok orada bıraktım. Tamam yirmi birde tamamıyla bıraktım. Zaner şimdi düşmanız aramızda çok sorun var. Zaner diye oyuncu vardı. Onunla yakındık. Yani çok yakındık.
Ha.
Böyle grupta falan da sesli de konuşuyorduk.
Öyle.
O, onunla beraber otuz üçe gittiniz.
üç dört kişiydik. Aynen o çağırdı aslında beni.
Ee,
Dedi ki gel e, otuz üçte başlayalım. Biz yeniden başladık. Ben de geldim otuz üçe. İşte Türk İttifakı vardı bir tane. İsmini hatırlamıyorum. Orada başladık.
e, o,
Orada da nasıldı? Orada da bazı oyuncular yirmi birinci Krallık'tan da öyle tanıdık çoğu.
ee,
Yani öyle başladık oynadık. Sonra bir yani çok şey sorunlar oldu. Haksızlık yapıyordular. Yani bu oyunda biliyorsun biraz güçlü olan e, kafası biraz tutuyor yani kendisini e, çok yüksek yerlere koyuyor.
aynen. Aynen.
Ben de sevmiyorum öyle şeyi. Yani büyük büyük konuşuyordular, haksızlık yapıyordular. Ben de çıktım ittifaktan. Aktif oyuncuydum, değerlendirmiyordular. Çıktım ittifaktan işte P S'ye davet etti beni. Rostov vardı dedi, konuşuyordum. Davet etti. Ben de girdim oraya, takıldım, oynadım. Zamanla işte o Türk, Türk ittifakı da geldi oraya, birleştiler işte.
Ee, otuz üçte birleştiniz, sonra kimle R V R birleşme falan oldu?
Böyle. Ya otuz üçte birleştik. P S çok aktif o zaten Rus Rus'tu, full Rus oyunculardı.
Ee,
üç dört tane Arap vardı. İşte öyle karışık Amerikalılar falan. Yani çok aktif oyun ittifakta. Yani bu oyunda öyle bir aktif ittifak yoktu. Reveri oluyordu. Her krallıkta yani on tane on beş tane akın oluyordu. Yani herkes akın atıyordu, dolduruyordu, başkentleri vuruyordu.
aynen.
Yani deli gibi bir aktif ittifaktı.
De
Yani o sonra da işte doksan, birleşti işte elli iki falan işte geldi. O hatırlamıyorum hangi krallıklar geldi. doksan altı krallığı oldu işte.
doksan altı.
Biz aynen işte Tur ittifakıydı falan. Ee, sonra kaçtı ya? otuz sekizdi galiba. Aynen otuz sekiz, otuz dokuz bir de elli iki miydi neydi? İşte o ittifaklar geldi. Ee, ittifakın otuz sekizde e, bu yirmi birde oynadığımız arkadaşlardan vardı. Liderlik onlardaydı. Generaller falan onlardı, anladın mı? Eskiden tanıdık olduğumuz.
He. Anladım.
Yani onlar benimle irtibata geçtiler. İşte dedim ki gelin birleşelim falan filan. İkna ettim. Dediler tamam geliriz, P S ile birleşiriz, oynarız birlikte. Bana güvendiler. İşte o otuz sekizdekilerle de otuz dokuzdakiler anlaşmıştı, anladın mı? Yani onlar da birlikteydi.
He.
İşte T N T falan, Zerderus falan vardı. İşte öyle üçümüz aynen birleştik.
Ondan sonra doksan, doksan altı oldunuz.
Aynen doksan altı oldu. Birleştik öyle hepimiz birlikte oynadık. İşte sonra e, doksan altıdan sonra doksan altıdan sonra iki yüz üç oldu ama asıl olaylar doksan altıda patladı.
doksan altıdan sonra anladım. Yani bu işte R V G'nin temeli aslında doksan altıya dayanıyor.
Çok zor.
Doğru mu?
Aynen bu birleşmenin temeli doksan altıya dayalı. İşte o da sonra sorunlar başladı. Yani biliyorsun bir ittifakta zor yani Türk, Rus, yani bu oyunda iki inatçı millet vardır. Biri Ruslar, biri Türkler.
Yani birleştirdik. Ee, sonra sorunlar çıkmaya başladı. İşte biraz Rostov sorunlar çıkarıyordu. Haksızlık yapıyordu Türk oyunculara karşı.
He.
Orada başkent savaşı falan yapıyorduk. Türk oyuncular manyak gibi sabaha kadar online oluyordu ama bunu değerlendirmiyordu. Kendisi kaynak satıyordu. Milleti azarlıyordu, küfür ediyordu, kovuyordu ne zaman isterse.
He.
Ben de kendim, kendimi kötü hissediyordum. Çünkü yani bu arkadaşlar bana güvenip geldiler.
Aynen.
Benim sayemde geldiler. Bana yazıyordular işte bu nasıl oluyor falan filan. Artık sonunda da sabrım patladı. <coughs> Ee, yakın oyuncular vardı işte generallerden M E C iki yüz doksan falan filan.
O
İttifakın savaşçıları. Sabah baktım ki oyuna girip e, oylama başlatmışlar. Liderim. Oylama başlatmışlar. Liderim ittifak dağılıyor. İsyan var ittifakta.
he.
O da yüzde doksana e, bana oy vermişler. Yüzde on o lidere oy vermişti. İşte lider seç.
Öyle lider oldun ha orada.
Aynen orada lider oldum. Kendisine yazdım ki e, ben de yakındım, seviyordum onu. Kendi yazdım ki ittifak dağılıyor yani her şey gidiyor. Biraz bekle olayları e, toplayayım yani sorunları halledim. Yine liderliği benim sana. Başladı bana küfür falan etmeye. Yani sandı ki ben bunları planlamışım falan.
He.
Başladı küfür falan etmeye. Ben de orada sinirlendim işte inada girdim yani. Ben bir iki hafta dil töktüm ona. Küfür edince falan. Ben de inadına girdim. Dedim tamam nasıl istersen öyle olsun.
Eğer, eğer öyleyse ben de böyle yaparım dedin.
Böyle olsun.
Ondan sonra adını falan mı değiştirdin, R V G falan mı yaptın yoksa öyle bir de devam etti mi?
Aynen öyle. Ya bunlar e, şey oldu. Bu Rostov çıktı. İşte bir tek iki tane üç tane Rus oyuncu çıktı. E, Trevli Serp vardı. Para babasıydı. İkisi de çok para harcıyordular. Deli gibi para harcıyordular o zamanlar. Onlar kaldı. İşte öyle P S C, ben de ittifakın ismini P S C yaptım. Çünkü oradan bayağı oyuncu, Rus oyuncu benim yanımda kaldı. Terk etmediler.
He.
Yazdılar işte biz sana güveniyoruz. İşte sen daha iyi lider olursun. Ee, falan filan işte kaldılar. Ben de haksızlık olmasın diye P S C yaptım ittifak ismini. O zamanlarda her yer bizimdi yani altı seviyeler falan her taraf bizimdi. Hepsi benim liderliğimdeydi alt kalelerimde. Bir tane ittifakı buna verdim. Dedim ki tamam o zaman oynamıyorsanız takılın orada. Ee, hakkınız var sizin de. İşte o da arkamdan plan kurmuş. Sonra Trev, e, Userp mi, Trev mi başkentleri falan bıraktı. İşte başkentsiz kaldık.
He.
Ama yine de pes etmedik. İşte diğer ittifaklara geçtik. Oradan başladık savaşmaya başladık. Ma- makam onlardaydı. Taht onlardaydı. Her şey onlardaydı.
Ta, birinci seviyede mi başladınız ta, savaşmaya falan?
<coughs> Yok ya. Yedi seviyelerin etrafı hepsi bizimdi yani. Hepsinde benim kalem vardı lider olarak.
He.
Başka ittifaka geçtik. Oradan bir de ama etki puanımız azdı. Yani e, akım boyutu falan şey değildi.
Alt, altı yüz değildi o zaman diğerleri.
Hazır değildi. Aynen o zamanlar e, akım boyutu için hazır değildi. Vardı da akım boyutu ama başka ittifaktaydı. Sınır olan ittifakta değil. İşte akım boyutu olmadan işte öyle çakıla çakıla başladı.
Anladım.
Çakıla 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 en sonunda şey oldu. Aldık toprakları aldık.
Sonra adını falan mı değişti?
Ondan sonra tahta geçti.
Bu R V G
Aynen o zaman e, aynen direkt başkentleri aldığımız anda hep hepimiz bir araya geldik de e, direkt ismini Reve, konuştuk birlikte R V G, Revenge, intikam olarak değiştirdik. Çünkü bizi çok etkilemişti yani bu hareket, ihanet.
ee,
Ha o zaman da böyle bir olay oldu. Bu başkentler bırakılmadan önce bu Türk arkadaşlar vardı. E, bu Ruslarla il, böyle tartışma falan olmuştu. Çıkmıştılar. Mesela T N T vardı, Zerzerus vardı, ne bileyim iki üç Türk Bey falan vardı. Onların hepsi çıkmıştılar. E, başka ittifakta takılıyordular. Direkt görüp geldiler yani orada ittifaka. Gaza geldik bir öyle.
ee,
Başladık öyle savaşmaya yani. İşte başkentleri aldık hepsini çakla çakla en sonunda kazana kazan, kazanmaya başladık. Aldık hepsini. Sonra bir iki hafta kendimizi toparlayıp asker falan toparlayıp tahta geçtik. Tahtada nasıl tahta geçtik? E, İlk başta savaşamıyorduk yani. Savaşıyorduk da yani bizden çok güçlüydü Travis Herpe. Hem paralıyken çok güçlüydü, çok güçlü.
rakipleriniz sizden bayağı güçlüydü yani, değil mi? Hani paralı falan olsun.
Üç kişi çıkar, üç kişi vuruyorduk, üç kişi çıkarıyorduk tahta yani.
Oo.
Sabaha kadar öyle. yirmi dört saat öyle devam ediyorduk. Çakla çakla üç kişi çakla çakla e, savaşıyorduk böyle. İşte zamanla
Bu dediğin olaylar doksan altıda oluyor, değil mi? doksan altı
aynen bu olaylar doksan altıda doksan altıda oldu.
sonra e, tekrar birleşim geldi.
E, ya doksan altıdan bir de doksan altıda biz sadece P S ile savaşmıyorduk. Tur vardı, e, Al İttifakı vardı. Her tarafımız düşmandı. Üç tane ittifak, büyük ittifaka karşı savaşıyorduk. Tek, yani tektik ama yine de kazanıyorduk. Tahta da e, kazandık, başkentleri de kazandık.
Ha.
Hatta <coughs> sağ tarafımızda Al İttifakı vardı. Onun topraklarını aldık. E, engel olamadılar. Aşağıda Tur'un da topraklarını almıştık. Bir tek P S kalmıştı. Onlar da zamanla zaten ölüyordular kendileri, bir şey yapmaya gerek yok.
Yavaş yavaş zaten bırakandır falandır filandır, öyle onları da alt ettiniz.
Aynen işte zamanla hepsini alt ettik. Sonra iki yüz üçte e, iki yüz bir, iki yüz üç birleşmesi oldu işte. Ya e, o da nasıl oldu? Birleşme haberi çıktı. Oyundaydım. Ben pek kimseyle konuşmamıştım. Böyle hiç kimseyle muhatap olmamıştım. Bir tane baktım oyundayım. Bir tane kale yazdı işte. Kastle ne bileyim ne. Küçük kale, yeni kale.
Hmm.
Selam falan. İşte ben de yazdım selam falan, konuştuk öyle. Dedi ki ben M L T'denim. E, yüz on ikinci Krallık'tan konuşabilir miyiz? Dedim tamam konuşuruz. Diplomat mısın kimsin? Dedi ben M L T'nin lideriyim işte. Line'ını verdi. Öyle işte muhabbet, muhabbete başladık. Orada da Inferno adlı bir oyuncu vardı. Aslında her şey onun sayesinde oldu. Çünkü e, Hem kendisi Ukrayna'da benimle aynı şehirde yaşıyor hem de kendisi çok iyi bir adam. E, saf bir insan, kalbi temiz insan.
Yani şu anki M L T ile dostluğunuz ta o zamanki birleşimden beri ilk yazmasıyla başladı değil mi?
Böyle işte. Aynen. Aynen aynen yazdı işte Line'da geçtik, grup kurduk. At, e, şey geldi, Herrazor geldi, M L T'nin lideri. Inferno geldi işte, bir de bendim, bir de galiba bir tane diplo, Reyna diplomatım vardı eskiden, sonra onu bıraktı, oydu. Öyle işte mu muhabbet falan.
Ha, öyle bir konuştunuz. O günden bugüne böyle geldi. Zaten ondan sonrasını ben de olayın içindeyim. Ondan sonrasını zaten ben de biliyorum.
Aynen aynen.
Anladım. Peki abi bu oyunda hani bak bu zamana kadar bir sürü kişilerle karşılaşmışsın, böyle tanışmışsın. Hani direkt oyunun içinden olsun, direkt line'dan olsun, yardım gitmek amaçlı olsun.
Hı hı.
Ee, bu oyunda e, favori bir oyuncun var mı hani? Bu adam bu oyun hakkını veriyor dediğin. Yani sadece savaşta değil, diplomatta olur, online olmakta olur. Herhangi bir yönünü bizlere söyleyebilirsin ve bu isim kim?
Kendi ittifakımızdan mı yoksa başka krallıklardan mı?
Ha- herhangi bir krallıktan da olur, fark etmez hiç. Yabancı olur, Türk olur.
<clears throat> Yani kendi ittifakımız yeterli mi?
Tabii o da geçerli.
Ya kendi ittifakımızda benim bizim takımımızda sen kendinsin, e, T N T Barış'tır. Sonra ya bizde çok insan oyuncu oldu. Celal'dir. Yani çok iyi takımımız var. Her zaman çok iyi oyuncularımız oldu. Sadece bazı oyuncular bıraktı zamanla. Diablo vardı eskiden, Ümit. Şimdi Ayaz var. E, her zaman destek olur. Otur yirmi dört saat orada işini gücünü bırakır. Sen oradasın diye oturur seninle sabaha kadar.
Aynen. Şimdi ama bu bu bizim başarımız.
Dadaş'tır. Ya başka krallıklarda başka krallıklarda e, bilmiyorum yani.
Evet.
Öyle çok adam var yani tanıdık çok adam var.
Ee, Bizim başarımız zaten genelde hani biz e, iyi ekip olduğumuz için belki de bu başarıyı sağlıyoruz.
Say bakın. Tabii, tabii,
Hani tek bir oyuncu olsak yani kim ne yapabilir ki sonuçta, değil mi?
tabii, tabii. İki elden ses çıkar her zaman.
Bu peki abi e, bu oyuna para basmadan ilerlenebilir mi? Başarılı olunabilir mi sence peki? Hani önceden belki öyleydi de bu değişti mi bu güncellemelerle?
Şimdi hmm, ya tabii oynanılır şimdi. Deli gibi aktif olman lazım. Güzel bir ittifakta olman lazım. Her zaman tahta olsun, sandığı olsun. Ee, bir de şimdi ne için olabilir? Çünkü kamp temleri falan geldi. Yani anladın mı? Artık imparator temlerinin pek e, şeyi yok. Ee, ön- önemi yok. Ee, paket itemleri var. Yani paket yani ne bileyim kamp falan çok fark yarandı artık.
Aynen.
Aktif deli gibi aktif oynarsa, güzel bir ittifakta oynarsa olur bence. Ama çok zaman harcaması lazım. Çok zor varlar yani her şey.
Ve onun içinde iyi bir ekip olması için O ekibinin de online olması lazım.
Tabii. Tabii yani tahta olması lazım. Her şey yani bir taraftan bir, yani süper oyuncu olamaz. Ben sana demiyorum gider o elli gelik adamın karşısında savaşır onu parçalar. Öyle demiyorum ama e, ne bileyim as, e, tahta bir görünce vurabilir, çıkarabilir, yakabilir kaleyi.
Aynen.
Öyle olur ama tahta içeri atsın, savunsun falan ölümsüz olsun. Yok öyle olamaz.
Aynen. Yani anladığım kadarıyla hani e, böyle büyük bir başarı <clears throat> para basmadan yapamasa bile en azından ekibiyle yine iyi bir işlere adım atabilir.
Tabii, e, tabii eskiden öyle değildi. Eskiden taht sistemleri çok farklıydı. Çok fazla, çok farklılık katıyordu.
Aynen.
Yani e, eskiden bir kemik ezci vardı, bir de soğukkan vardı. Kemik ezci, soğukkan olan adam padişah sayılıyordu yani. Herkes diyordu kemik ezci vay böyle şöyle.
Aynen. Ama şimdi onlar tarihe karıştı.
Ama ama aynen şimdi artık kamp temleri aynen aynen işte hikaye itemleri var, kamp temleri var.
Bir kırmızısı falan geldi tabii, o biraz yükseltti bonusları ama.
Onlar artık çok fark yarattı.
Aynen.
Yine ayarlayıp vurabiliyorsun yani karşı taraf.
Peki abi bu oyunda ister istemez hani vakit geçtikçe, zaman ilerledikçe e, herkes bir oyundan soğuyor, değil mi? Buna sen de dahilsin.
Ya ben kendim çoktan soğudum zaten.
Herkes de dahil.
Ben kendim çoktan soğudum.
Aynen.
Bu oyunda ta iki yüz, iki yüz üçte e, savaştan V B C'yi bitirdikten sonra soğumuştum ben zaten onu. Benim şu anda ben hikayeleri bile yapmıyorum. Hikayeleri en son üç saat iki saat kala bitiriyorum. Ben günlük işlerdir onları yapmıyorum.
Ee,
Yani ben her zaman yani kendime kendim için olacak şeylere ben üşenirim. Yapmam yani. Çünkü heves yok. Ama başkası için e, yani ittifak için başkası için oldukta değişiyor yani mecbur artık online oluyorsun, yapıyorsun.
anladım. Peki abi bu işte bu soyumaları falan hani e, oyundaki şeyleri bu oyun güncellemeler falan getiriyor ya hani oyundan soyumamızı engellemek için.
E, tabii yani
Sence bunlar da başarılı oluyor mu yoksa daha mı kötü oluyor?
ya güncelleme getirerek e, nasıl başarılı oluyor? E, paralı grubu elinde tutuyor. Çünkü paralı grup bu oyunda e, ölümsüz olanlar var. Bir de yani şey olanlar var, zayıf oyuncular var. Ölümsüz olanlar da para harcıyor mecburen. Yani iyi savaşmak için misal diyelim ki sen normal oyuncusun.
Aynen.
Tahta asker atıp savunamazsın. Çıkarırlar, parçalarlar.
Aynen.
Ama e, para harcadıkta biraz farkın oluyor. İşte gameloft onları elinde tutmak için onları e, farklı yapıyor. Yani biraz şey yapıyor, başka sınıfa koyuyor.
Yani o zaman şöyle o zaman söyleyeyim. Oyun genel bütün oyuncuları elinde tutmak değil de bu güncellemeyi getirerek aslında daha çok paralı oyuncuları elinde tutmak için.
Ya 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 para kazanıyorlar. Başka şey yok yani başka anlam yok.
Aynen.
Para kazanıyorlar.
Peki abi bu şeyi sormayı unuttum. Oyunu kaç yıldır oynuyorsun? Yani ne zamandır oynuyorsun?
Ya o oyunu bayağı oldu ya. beş altı yıldır oynuyorum yani. beş altı yıldır vardır.
Hani ki zaten yirmi biri falan dediysen e,
Aynen aynen beş altı yıl vardır yani bayağı oynuyor.
bu dediğin krallıklar hani birden otuza falan kadar geliyordu. Bunlar ilk oyunun kurulmuş kralı olan şeyleri, ilk açılan krallıkları.
Aynen. Aynen o zamanlar şeydi bu bil- hatta telefondaydı sadece bu oyun. Ee, bilgisayar e, bilgisayar versiyonu yoktu o zamanlar.
Diğer platformlara daha gelmemiş miydi o zamanlar? Ha.
Ee, iOS'ta olduğunu bilmiyorum ama Android'de vardı. Telefonda oynuyorduk sadece. Altın bile altın falan da yoktu. Ha, o zamanlar bir şey güzeldi. Reverek altını. Reverek kazandığım her taraf altın oluyordu. Harita.
Ve o zaman da altın bayağı bir önemliydi. Herkese de yoktu.
Ya tabii dört beş tane e, yedi seviye yan yana oluyordu. Dip dibe oluyordu. on seviye dip dibe oluyordu yani.
Aynen.
Bir tane başın içinde dört beş tane altın oluyordu.
Aynen. Peki abi bu son iki güncellemeyi nasıl buldun? Hani jeton geldi, kırmızı itemler geldi. İşte yeni paragon falan eklendi.
Ya kolay değil. O tamam emsalsiz onun yapması lazım. Çünkü her zaman yüz otuzda kalamaz, anladın mı yani? Şu an yapması e, normal. Ha, normal oyuncu da bunu yüz kırk beş yapabilir. Geliştirebilir emsalsiz aktif olarak. Misal kaynak toplama diyelim. Manyaklar var. Oturuyor yedi yirmi dört saat kaynak topluyor, yapıyor.
Aynen.
Ee, ne bileyim işte başkaları var, başka etkinlikler var, onları yapıyorlar. Ama item falan olay haksızlık yani. Ama o kolay kolay yapılmaz. Onlar para kazanacak diye yani oyuncuları bırakma, zorlamaya hakları yok onun.
Değil mi? Mesela bu zamana kadar abi bu güncelleme gelene kadar hani tahttan birçok kişi elini ayağını çekmişti benim taht itemlerim hadi full daha gerek yok falan diye.
Tabii tabii.
Ve gameloft da bunun farkındaydı artık eskisi kadar taht savaşları olmuyordu.
Ya tabii ki para kazanamıyor. Ee, İşte insanları mecbur ediyor yani zorluyor bir şeye.
Aynen. Ve bu yüzden getirdiler.
Tahtın çünkü önemi yoktu. Herkes sandık alıyordu. E, on beş yirmi bonus farkı oluyordu taht itemiyle.
Aynen.
Yani sonra kit çıkardı. E, işte sarı itemlerde sadece oluyor. Baktı yine olmuyor. Tahta pek önemi olmuyor. Para harcamıyor millet. Paket almıyor ne bileyim falan filan.
Ve bu güncellemelerle onun şeyleri artırdı.
Aynen bugün bu güncelleme de öyle kolay değil yani yapamazsın. Eğer takımın varsa yapamazsın. Ha kendin yüz yüz elli gelsin manyak gibi para harcıyorsan yaparsın. Çünkü e, öyle para harcadığında artık seni kimse durduramıyor. Takımdan da diyemiyor ki ben al, sen niye alıyorsun, anladın mı H S'yi?
Aynen. Artık yani kendi bulunduğun yerde bile bir ağırlığın oluyor ki kaldı diğer ittifaklara karşı.
Aynen yani o zaman kendin yapıyorsun her şeyi, anladın mı? Misal diyelim karşı taraf geldi savaşmaya, oturacaksın yalnız vuracaksın sonuna kadar pes edecek karşındaki.
Aynen.
Ama takımın varsa, arkadaşın varsa, seninle oturup zaman geçiriyorlarsa sen hiçbir zaman öyle açgözlülük yapamazsın, diyemezsin ki tahtı sadece ben aldım.
Çünkü orada herkes savaşıyor o zaman.
Mecburen. Tabii yani herkes savaşıyor. Yanındakilerine değer vermelisin, arkadaşlarına değer vermelisin.
Aynen.
Yan, yalnız oynanılmaz bu.
Aynen. Peki abi bize zaman ayırdığın için gerçekten çok teşekkür ederim. Bize önemli bilgiler verdin. Bu liderliğinin yani başarılarını az çok bizlere anlattın.
Ben sana teşekkür ederim.
Peki son olarak eklemek istediğin herhangi bir şey var mı bizlere veya yeni başlayanlara falan?
Yok.
Yani yeni başlayanlara e, oyunu sadece zaman geçirmek için oynayın. Yani karşınıza sürekli bir hedef koyup oynarsanız çok zararlı oluyor. Hem e, bağlanıyorsun oyuna karşı, vazgeçemiyorsun. Hem de ne bileyim yani çok zaman geçiriyorsun. Yani öyle keyfine oynanacak o oyun.
Aha, aynen. Her şeyi tadında bırakın yani diyelim.
Aynen, her şeyi tadında bırak yani.
<laughs> Anladım.
Abart.
Anladım abi. Çok teşekkür ederim abi.
Ben sana teşekkür ederim.
Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Evet.
Hadi.
Evet arkadaşlar, bu konuşmamız da böyleydi. Şimdi ben sizlere kısaca anlatayım. Vor e, iki yüz doksan dokuzundaki e, R V G İttifakı'nın lideri ve ayrıyeten benim de liderim. E, diğer e, yani birçok lider var da hani her biri az buz tanıyorsunuzdur ve her birinin yeri bende ayrıdır. Herkes gerçekten çok iyi ama Vor'un yeri bende ayrıdır. E, adam oyuna o kadar odaklanıyor ki, tamam mı? Oyuna girdi ya, ekran açıldı ya oyunda. Real hayatla bağı kopuyor adamın. Hani tam bir profesyonel oyuncu mu diyeyim artık, ne diyeyim, öyle bir yapısı var ve sadece e, tek kendi ittifakıyla ilgilenmiyor, tamam mı? Bir sürü ittifak var. İşte düşmanı olsun, müttefiki olsun, onların sorunlarına bazen ilgileniyor. Bir ittifak dağılıyor, gidiyor onlarla beraber işte niye dağıldınız falan filan diyor. E, bayağı bir uğraşıyor yani. Bu yüzden bu, bu liderimi sizlere sunmaktan onur ve gurur duyarım arkadaşlar. Ve zaten az çok da anlattı hani başlarına neler geldi, bugünlere de nasıl geldiğini falan. Hiçbir e, başarımlar gibi o da kolay olmamış arkadaşlar. E, ve böyle sizlere anlattım. E, tekrar kendisine de teşekkür ederim. E, davetimi kabul ettiği için. E, farklı bir oyuncu tanıyorum videosunda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Hiçbir şeyi unutmayın. Beni unutun, siktir et. Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Shutterstock Music.